Sual. İhtiyaç eşyası ne demektir, neler ihtiyaç eşyasının içine girmektedir? Cevap. İhtiyaç eşyası demek, kıymetleri ne kadar çok olursa olsun, bir ev, bir aylık yiyecek, her yıl üç kat elbise, çamaşır, evde kullanılan eşya ve aletler, binecek vasıtası, meslek kitapları ve ödeyeceği borçlarıdır. Bu eşyanın mevcut olması şart değildir. Eğer mevcut iseler, zekat, fıtra ve kurban için nisap hesabına katılmazlar. Ticaret için olmayan, ihtiyacından artan eşya, kiradaki evler, evindeki süs eşyası, yere serili olmayan halılar, kullanılmayan fazla ev eşyası, sanat ve ticaret aletleri, burada ihtiyaç eşyası sayılmaz. Bunlar fıtra ve kurban için, nisap hesabına katılır. Oturduğu ev büyük ise, ihtiyacından fazla, kullanılmayan odaların nisaba katılmaması sahiptir. Sual bazı kimseler, oruç uzun günlere geldiği için, niyetlenmeyin, kısa günlerde kaza edersiniz, diyorlar. Böyle söylemek doğru olur mu? Cevap. konuyla alakalı olarak bir stül fetavada deniyor ki, Ramazan-ı Şerif, yaz aylarından birine geldiği zaman, din adamı şekline giren birisi, Müslümanlara. Oruca niyet etmeyip, oruç tutmaz iseniz ve kışın kısa günlerde kaza ederseniz, caiz olur. Ramazanda oruca niyet etmeden, yer içerseniz, kefaret lazım olmaz, diyerek gençlere, talebeye, işçiye oruç tutturmazsa, bu kimse şiddetle cezalandırılır. Böyle söylemesi men edilir. Sual. Dinimizde sadece zekat verecek durumda olana mı zengin denir? Cevap. Sadakayı fıtır ve kurban nisabına malik olana da zengin denir. Bunların sadakayı fıtır vermesi vacip olur. Mükellef yani akıllı, bali ve mukim iseler kurban kesmeleri de vacip olur. Bunların zekat alması haram olur ve fakir olan kadın mahrem akrabasına, çalışamayan fakir erkek akrabasına yardım etmesi de vacip olur. Sual: Fıtra için buğday ve un vermekte zorlanan bir kimse, bunların yerine ekmek de verebilir mi? Cevap: Bir kimseye fıtra için buğday un vermekte güç olursa, bunların kıymeti kadar ekmek veya mısır verebilir ekmek ve mısır verirken ağırlığa değil parasına, kıymetine bakılır. Sual: Vaktinde kılınmayan teravih namazı daha sonra kaza edilebilir mi? Cevap: Kılınmayan teravih namazı kaza edilmez. Kaza edilirse nafile kılınmış olur, teravih olmaz. 27 Nisan 2021 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü